Saldırıları 14. gününde, işgalde aynı şekilde 14. günde ve bugün sivillerin tahliyesi için 5 kentte ateşkes ilan edildi. Ancak hava kararınca gece boyunca saldırılar olanca hızıyla devam etti. Bunun da altını çizelim. Jitomir ve Harkiv'e savaş uçaklarıyla Ruslar roket saldırısı düzenledi ve saldırılarda iki kentteki askeri noktalar vuruldu.
Rusya, Ukrayna'nın 5 kentinden sivillerin tahliyesi için bugün Moskova saatiyle 10'dan itibaren tekrar geçici ateşkes ilan edildiğini açıkladı. Açıklamada sivillerin ve yabancı uyruklu kişilerin güvenliğinin sağlanmasının önemine işaret edildi. Ukrayna'nın Kiev, Çernigiv, Sumi, Harkiv ve Mariupol kentlerinde tahliyeler için insani yardım koridorlarının oluşturulacağı belirtildi. Rusya'nın saldırıları ise sürüyor. Gece saatlerinde Rus askerleri tarafından Jitomir kentindeki bir askeri kışla hedef alındı. Rus savaş uçaklarından gönderilen roketlerle vurulan bina kısmen çöktü. Jitomir Belediye Başkanı binada askerlerin değil sivillerin bulunduğunu, bazılarının saldırıda yaralandığını açıkladı.